Görünce hemen çığlık atar. Köpek balığı çok sevinir. 11 yaşındayken başlamıştım Ankara'da. Radyo Çocuk Kulübü'nde. O dönemde Rüştü Asyalı, Ergin Orbey, Ejder Akışık, bunlar bizim konuşma, rol, diksiyon, güzel konuşma ve benzeri eğitimlerimizi veren eğitmenlerimizdi. Bu konunun belki en önemli ustalarından biri Sezai Aydın'dı. Rahmetli Sezai abinin İngilizcesi kuvvetli değildi ama inanılmaz bir içgörüsü vardı. Cosby'yi konuşurken birlikte konuşuyorduk ve ben gerçekten ağzım açık Sezai abi izliyordum. Çünkü hani İngilizceyi çok çok iyi bilmeden hele komedi konuşuyorsanız konuştuğunuz kişi durduğunda sizin de duruyor olmanız gerekiyor. Çünkü espri o anda bitmiş oluyor.
Gürültü yok deyin hadi. Gürültü yok. Çok güzel. Bu resmi hayatımın sonuna kadar saklayacağım. Hadi bakalım şimdi defolun.
Sezai abi bir şekilde böyle konuşmaya başlarken aniden hızlanmaya başlayıp şak diye zamanlamayı oturttururdu. Ya da işte bu tonda konuşurken, bu hızla konuşurken aniden daha da yavaşlamaya başlayıp yine espriyi sonuna getirttirip yine oturttururdu. Bence bir insanın şunu yapması gerekiyor seslendirmede. O kişinin özelliklerinin ötesinde kendi özelliklerinden hiçbir şey katmaması gerekiyor. Ama hiçbir şey. Çünkü diyelim ki birini konuşuyorsunuz. O biri onu oynarken zaten dönüşüyor. Yani diyelim ki Tom Cruise ya da Brad Pitt. Küçük kız kardeşim erkek arkadaşından ayrılmış ve hukuk fakültesinden ayrılmayı düşünüyormuş.
Üzüldüm.
Hayır, üzülecek bir şey yok. Bir filmde bakıyorsun bambaşka bir aksanla konuşuyor, bambaşka bir ritimde konuşuyor ve bambaşka bir hızla konuşuyor. Dolayısıyla sen kendi ritminde konuşursan bir kere o oyuncunun oynadığı o karaktere saygısızlık etmiş oluyorsun bence. Temel öykü karşındaki ne yapıyorsa sen de onu en iyi şekilde, ona en yakın şekilde yapabilirsen bence iyi bir seslendirme sanatçısı olursun. Ratatouille iyilerden biriydi ya. Ratatouille gerçekten çok eğlenceli.
Asil bir göreve hizmet etti.
Asil mi? Bizler hırsızız baba ve çaldığımız şeylerde kabul etmek gerekir ki sadece çöpler.
Küçük Prens konuştum, o da çok güzeldi. Onda da 17-18 tane ayrı ses çıkarıyorsun. Bütün karakterlerin her birini teker teker ayrı konuştum. Öyle olunca sonlara doğru şöyle oldu. Ya ben geride konuşmadığım ses ne kaldı falan. Bakıyoruz işte tilkiyi böyle konuşmuşum, gülü böyle konuşmuşum, işte prensi böyle konuşmuşum, pilotu böyle konuşmuşum. Şimdi ses renklerini dinliyorsun, aradan başka bir renk daha bulman gerekiyor. Öyle öyle 18 tane ayrı sesi bir arada çıkarmıştım.
Uçtuğumu söylerken böbürlendim. Haykırdı. Nasıl yani? Gökten mi düştün sen? Evet dedim fazla şişinmeden. Ya bir dönemde biz hani az sayıda insanla çok büyük prodüksiyon işleri de konuşuyorduk. Ben hatırlıyorum mesela bir tane Star Wars konuştuk, 7 kişi toplam. Star Wars. Öyle olunca sen mesela hani bir ana karakterin var konuştuğun, bir de arada giren çıkan işte robottu, uzaylıydı, bilmem ne adamdı, oydu buydu falan. Ben Star Wars'da böyle bir 14 tane falan ses çıkardığımı hatırlıyorum farklı farklı. Kadın sesi dahil. Dünyadaki o örneklerle karşılaştırdığımızda da şunları görüyoruz. Dünya üzerindeki en iyi aktörler, en iyi aktrisler seslendirme yapıyorlar.
Why are you really out here?
I just found out that my dad isn't really my dad.
Your dad, the goose.
Dolayısıyla bizim de onu uygulamamız gerekiyor. Kaliteli ve iyi bir iş yapmak istiyorsak. Yoksa bir tür merdiven altı üretime dönüyor. O zaman düzgün ve doğru Türkçe konuşamıyorsun. Sen zaten bunu konuşamıyorsun. Dinleyici senin yanlış Türkçeni duyar hale geliyor. Bu sefer o da o şekilde etkileniyor. Çünkü bir şekilde toplumla iletişim halindesin. İnsanlar seni izliyor ve dinliyor sonuç olarak. O yüzden de bence eğitim ve kalibrasyonun yükselmesi şart. İnsanlar bunu görünce hemen çığlık atar. Köpek balığı çok sevinir. Her film